Nerede? İşte bakın nasıl cevap aldılar.
Mahmut'u gördünüz mü? Çıktı. Bak Mahmut'u. Çıktı çıktı. Mahmut'u gördünüz mü? Al çıktı çıktı çıktı.
Ya herkes çıktı diyor. Kimse sen inanmıyorsun ya.
Arkadaşının da kurtulduğuna inanmadı. Sevinemiyordu sağ çıktığına. Aklı Mahmut'taydı çünkü.
Mahmut çıkmadı.
O çaresizliği en net anlatan soruydu belki de. Bir de bu bakışlar. Binlerce çift göz ocağın çıkışına çevrildi. Soma'da herkes birilerini aradı.
Çıktı. Çıktı çıktı. Anlıyor musun?
Mahmut çıkmadı. Mahmut çıkmadı.
Çok adam var abi. Çok adam.
Umutları azaltan da bu işçinin sözleri oldu. Bir de kardeşini arayan madencinin açıklamaları.
Vallahi ben fazla görmedim de bir 100 tane falan gördüm ben.
Fazla değil dediği 100 cansız bedendi. O kardeşini aradı aralarında. Onlarca cansız bedene tek tek baktı.
En az 50-60 tane cesede baktım kardeşimi bulmak için. En son bulduk.
Ve sevgili izleyenler, anlatmaya ve insanları konuşturmaya